2 yıldır evliyim, bir bebeğim var. Eşimle çok sıkıntı yaşıyorum. Aile programını izliyorum, istifade etmeye çalışıyorum. Allah razı olsun, yaşadığımız küçük meseleler birden büyük sorunlar haline geliyor. Eşim bana baskı yapıyor, sürekli kendi isteğinin olmasını istiyor. Ben de yapmayınca sanki kötülüğünü mü istiyorum şeklinde cevap veriyor. Lütfen yardımcı olur musunuz?
Şimdi 2 yıllık evlilik evet sabır ister. Bu bazı şeyleri çabuk unutmayı gerektirir.
Hı hı.
Yani bazı şeyler demeyelim, yaşanılan sıkıntıları diyelim, çabuk unutmayı gerektirir. Şimdi maalesef dediğimiz gibi yani birbirimizi anlamıyoruz. O beni anlamıyor, ben onu anlamıyorum.
Evet.
İşte iletişim sağlayamıyoruz filan deniyor ya. Şimdi burada aslında şu örneği, Mevlana Hazretlerinin şu örneğini aklınıza getirmekte fayda var. İşte nedir? Fil diyor suya gider, su içmeye, göle gider yani fil. Bakar ki gölde büyük bir fil var.
Evet.
Yani eğilip baktığı zaman kendisine bakan bir fil görür gölde. Kendi yansımasını görüyor yani, kendi aksini görüyor. Ve o filden korkar kaçar diyor, içmez suyu. Şimdi aslında bizim karşı tarafa geçmediğini zannettiğimiz veya karşı tarafın bizi anlamadığını zannettiğimiz şeyler aslında bizim kendi kendimizi anlamadığımız şeylerdir. Yani burada demek ki kendimizle ilgili bir hafif bir denge sorunumuz var. Bu iletişimde, bakın iletişimde biz hep karşı tarafı muhatap gibi görürüz.
Nasıl yani?
Fakat iletişimde evvela kendimizi muhatap görmemiz lazım.
Hı hı.
İletişimde evvela kendimizi muhatap görmemiz lazım. Ne demek istiyorum? Mesela biz şu anda konuşuyoruz. Fakat biz bu konuşmaları kime yapıyoruz evvela? Kendimize yapıyoruz. Bu konuşmaları kendimize yapıyoruz. Hani deseniz ki sizde sorun mu var? Hayır, sorun olduğundan değil. Ama konuşurken şunu biliyoruz. Diyoruz ki söylediğimiz şey evvela benim kulağımdan girmeli. Yani tamam dil ağzımızdan çıkıyor ama bu söylediğimiz şeyi evvela benim duymam lazım. Benim uygulamam lazım. Benim itibar etmem lazım. O halde uygulamayacağım veya nasıl diyeyim yani bana çok çok ters gelen şeyleri konuşmamam gerekiyor. Burada da bakın izleyicimizin 2 yıllık bir evlilik, işte ufak tefek konuşmalardan dolayı bir işte birbirine karşı sitemler, öyle anlaşılıyor değil mi?
Hı hı. Evet.
Öyle özetlenebilir.
Eşin kendisine baskı yapması falan.
Eşim kendisine bana baskı yapıyor filan.
Aslında baktığımızda çok ciddi bir sorun aslında yok ortada.
İşte ortada yok. Fakat işte bunu biraz daha uzun yazmış olsa birbirimizi anlamıyoruz diyecek. Yani özet olarak birbirimizi anlamıyoruz. Bir iletişim sorunumuz var. Şimdi bir kere
Yani eşte mesela hocam sanki kötülüğünü mü istiyorum şeklinde mesela cevap veriyor. Burada aslında kilit, bu da kilit nokta. Yani şimdi demek ki eşin kendisine yapmış olduğu belki de baskı yapmak istediği mesele de çok bir şey değil yani. Bir kötülük değil yani aslında.
İşte şimdi burada karşı tarafa mesajını düz veriyor. Yani benim istediğim olacak. Benim istediğim olacak. Ben şu an anneme gitmek istiyorum. Annemin yanına gitmek istiyorum ve gideceğim. O diyor ki daha geçen hafta oradaydın. 2 hafta olmadı gideli. Yok diyor işte sen niye beni anlamıyorsun? Neden anneme gitmeme karşı çıkıyorsun? Ne var annemde? Sen neden hep annemin kötülüğünü istiyorsun? Niye annemi? Şimdi burada bakın karşı tarafı neden izin vermediğiyle ilgilenmiyor. O karşı tarafın kararıyla ilgilenmiyor. Kendisinde olayı bitiriyor. Yani o, hani onaylıyor, tasdik ediyor, mühürlüyor. Bir makamdan hani aşağıya gelen bir tebligat vardır ya, işte kesin uygulanacak çünkü imzalanmış, mühürlenmiş. Karşı tarafın burada sadece işte kendisini ha iyi mi o zaman tamam demesini bekliyor. Tamam tabii ki demesini bekliyor. Yani hafif bir onay. Hafif bir onay. Şimdi burada kendisine dönüp şöyle aynı şeyi kendisiyle yaşaması lazım. Nasıl yaşayacak? Ya işte diyelim ki örnek yani 2 hafta önce gittim. Tekrar gitmem yerine eşim de çok böyle iyi bakmıyor bu olaya. Acaba bunu biraz zamana mı bıraksam? Ya zaten telefonla konuşuyorum mesela, gitmeme gerek yokmuş gibi. Bakın ufak ufak bir muhasebe. Öfkelenmek yerine. Öfkelenmek yerine. Şimdi bir örnek üzerinden demiyorum. Bakın bir örnek üzerinden demiyorum. Ama şimdi karşı tarafı sadece sizin isteklerinizi, içinizden geçenleri dinleyen, aa evet tamam diyen, böyle başını sallayan birisi olarak görmek aslında kendinizi değersiz görmektir. Kendinizi değersiz görmektir. Çünkü karşı tarafın size sınır çizmesi bazen veya hoşunuza gitmeyen, bakın hoşunuza gitmeyen ama helal olan, yani haram demiyorum bakın.
Hı hı.
Ya Allah'a isyan içermeyen ama helaldir. Yani adam dese ki hayır yapamazsın. Sen kalkıp da bunu haramdır diyemezsin. Yani keyfi olarak da söyledi. Fakat açık bir zulüm içermiyor. Şimdi bu tür durumlarda onun böyle bir rolünün olduğunu bilmen, işte böyle bir görevinin, böyle bir sorumluluğun, hatta böyle biraz da keyfi tutumunun olduğunu bilmen aslında seni rahatlatır. Seni rahatlatır. Çünkü şöyle bir şikayet de hatırlıyorum, bilmiyorum konuştuk mu? Belki ileride konuşuruz.
Evet.
Şöyle bir şikayet de gelmişti. Yani bizzat bize ulaşan bir şikayet. Diyor ki eşim diyor benim her yaptığımı diyor onaylıyor. Ve ben böyle istemiyorum diyor. Her yaptığıma diyor sessiz kalıyor. Sen bilirsin diyor. Sen daha iyisini yaparsın. Ben böyle istemiyorum, ben boşanacağım diyor.
Ya şimdi diyorsunuz ki ya böyle saçma şey mi olur? Yani fakat şunu istiyor. Diyor ki ya eşim biraz dirensin, biraz tartışsın, biraz hatta irdelesin ve benim haksız olduğumu ispatlasın, karşıma çıksın, konuşsun.
Bir şeylere müdahale etsin.
Yani diyor varlığından haberdar etsin beni. Yok gibi birisi diyor yani hiçbir etkisi yok. Bu erkek midir, evin direği midir, yoksa evin kedisi midir, nedir? Ben bunu çok karar veremiyorum. Ben istemiyorum böyle bir şey diyor. Şimdi deseniz ki bu çok istisna bir... Hayır, istisna değil. İstisna değil. Bakın biz Allahu Teala'nın hani yaratırken erkeğe ne rolü verdiğini söyledik. Erkeği nasıl yaratmış? İdareci olarak yaratmış. Ki şöyle demiyor ayet-i kerimede, hani o ayeti sık sık söylüyoruz ya, Er-ricalu kavvamun alen nisa ayetinde erkeklere şöyle demiyor. Kadınlara idarecilik yapın demiyor. Kadınlara yöneticilik yapın demiyor. Yani böyle bir iş yapın, emir, fiil emredilmiyor. Ya ne deniyor? Er-rical kavvamun alen nisa diyor. İsim cümlesiyle geliyor. Ne demek yani isim cümlesiyle geliyor? Yani erkekler böyledir diyor. Erkekler kadınlar üzerinde yöneticidir, kavvamdır. Demek ki böyle yaratılmıştır. Peki kadınlar için mesela kadınlar için şefkat, merhamet, işte teskin, sükunet filan bunlar da doğuştan, bunlar da yaratılıştan. Dolayısıyla burada yaratılıştan gelen özellikler aslında iki taraf için de ilaç gibidir. Yani ihtiyaçtır. İhtiyaçtır. Dolayısıyla burada kocasının bir yer yer itirazlarını, yer yer keyfi itirazlarını, keyfi diyorum bakın yani rastgele ben izin vermiyorum. Sen nasıl izin vermezsin, sen nasıl böyle yaparsın, sen zaten şöyle, bu şimdi böyle kalkıp da onun şeyini törpüleyen, onun yöneticilik inisiyatifini, yöneticilikteki işte rahatlığını, konforunu törpüleyen bir itiraz, bir yaklaşım kadın için iyilik değil. Kadının kendine yaptığı iyilik değil. İyilik değil. Bu kötülük yapıyor. Çünkü bir kocasını sürekli şeyde tutacak ki, yani yönetici pozisyonunda tutacak ki bir gölge arkasında bir şey hissetsin, bir ağırlık hissetsin, bir gölge. Yani evin direği diyoruz ya, evin direği gölge var. Ve bu ben ona güveniyorum. Yani o benim her yanlışımı onaylamaz. Çünkü eğer benim her yaptığımı onaylarsa ben her şeyi doğru yapmıyor olabilirim. Her şeyde doğru karar vermiyor olabilirim. Eşim de kalkıp da bunun doğruluğunu, yanlışlığını tartmıyorsa o zaman bizim yanlışımızı kim düzeltecek? Kim bizi sınırlayacak? Kim bize engel olacak? Kim bizi dıştan gelen etkilere karşı koruyacak? Kim bizim zararlarımızı önleyecek? Yani şimdi dolayısıyla eşinin o pençesini kesmemesi lazım. Tırnaklarını kesmemesi lazım. Gagasını kesmemesi lazım. Kanatlarını kesmemesi lazım.
Ama dediğim gibi burada hep ne çerçevesinde konuşuyoruz, ne parantezinde konuşuyoruz. Eşinin kalkıp da böyle haram bir şey veya Allah'a isyan içeren bir baskı veya gerçekten zulüm, ciddi ciddi bir zulüm, ya böyle bir şey de gözükmüyor anlattığım olaya bakılırsa.
Yok.
Hafif bir keyfilik var. Evet, biraz keyfilik var. Yani kafasına göre belki eşine bir takım sınırlar getiriyor. Bunlar zamanla aşılır. Zamanla aşılır ama siz hareketlerinizin, bakın kendi yaptıklarınızın bir sonucu olduğunu, kendi sözlerinizin kendi zaaflarınızdan kaynaklandığını, işte ben neden böyle öfkeleniyorum? Demek ki bende bir şeyler azalmış, yani olumlu manada. Evet. Bir şeyler azalmış. Ben neden böyle bencil davranıyorum? Demek ki bende bir şeyler eksildi. Yani hatayı biraz da kendinde arayan, karşı tarafın, bakın karşı tarafın kendisine yaptığını biraz da kendisinin hatasına bağlayan bir yaklaşıma ihtiyaç var.
Tabii.
Yani karşı taraf bana niye böyle davranıyor? Demek ki bende bir şeyler eksik. Ama bakın bunu yine ne için söylüyorum. Gerçekten de eşi insaflı, vicdanlı biri ise, yani şey bozulmamış, aklı selim davranan biri ise, o şartlarda söylüyorum yani. Yoksa gerçekten de böyle dengesiz, böyle nasıl diyeyim, yani açık böyle haksızlığı net biri ise tabii o zaman farklı şeyler konuşmak lazım.